Evet arkadaşlar, içine bir çay kaşığı da kimyon kattım. Ve şimdi bunu güzelce gördüğünüz gibi harcı karıştırıyoruz. İşte size kıymalı pide içi. Harika bir içi oldu. Tadına baktım. Tuzu eksik biraz. Ah, biraz daha tuz. Evet. Gördüğünüz üzere. Evet. Kıvamı bu şekilde. Birazdan kara fırında pidelerimi yaptırmak için yola çıkacağım. Evet arkadaşlar, pideciden geldim. Çıkan pidelerimizi görüyorsunuz. Şimdi getirdim. Gördüğünüz üzere arkadaşlar bu boyda.